Kanalımdan herkese merhaba. Bugünkü videomuzda şu şekilde çift U S B çıkışlı, bağlantısı çok pratik olan ve altı yirmi altı volt güç kaynaklarını bağlayabileceğiniz standart yaklaşık beş volt çıkış veren ve maksimumda üç amperle şarj edebilen bir devrenin incelemesini yapacağız. Bağlantısı çok basit. Bakın burada eksi kısmı, burada da artı kısmı var ve üzerinde şu şekilde minik bir led sistemi var. Yani kampa, tatile, şuraya buraya gittiğinizde iki kişi aynı anda telefonu şarj edebilirsiniz. Ben bugünkü videomda bunu on iki voltluk aküyle çalıştıracağım. Ama sizin elinizde farklı güç kaynakları da varsa onları da bağlantılarını yapıp rahatlıkla kullanabilirsiniz. Yani altı volt ve yirmi altı volt arasındaki güç kaynaklarını buradaki artı eksi kısmına bağlayıp bu devreyi çalıştırabilirsiniz. Yani ben on iki voltluk aküyü bağladığımda da beş volt çıkış verecek. yirmi voltluk bir güç kaynağım varsa da yine beş volt çıkış verecek. Benim niyetim bunu aslında bir kutunun içerisine yerleştirip o şekilde kullanım sağlamakta ama şu an köyde olduğum için onun yanında getirmem pek mümkün olmadı. Kullanacağım güç kaynağı on iki volt on amperlik, yani yüz yirmi wattlık bir klasik akü kullanacağım. Burada akünün kırmızı kutup başlığı ve siyah kutup başlığı var. Siyah kutup başlığını buradaki eksi kısma lehimleyeceğiz. Kırmızı kutup başlığı bizim artımız. Onu da buradaki artı kısma lehimleyeceğiz. Lehimleme işlemlerinde sizin elinizde varsa herhangi bir kablo çeşidi olabilir. Ben içi çok telli kırmızı ve siyah kablo kullanacağım. Bağlantı kolay olsun diye. Akümüz neredeyse şu an tam şarjda on iki nokta yedi volt civarında. Akünün başlıklarına geçirmek için aslında soket getirmek çok iyi olurdu ama ne yazık ki onu gelirken düşünemedik. Biraz alelacele evden çıktık. Onun için şuralara küçük lehimler yapacağım. Silikonu çok yoğun sıkmanıza gerek yok çünkü tekrar sökmek sorun olabilir. Tutacak kadar sıksanız yeterli. Eksi bacağın olduğu yere şu şekilde siyah kabloyu lehimliyorum.
Artı bacağın olduğu yere de kırmızı kablomu lehimliyorum. Şimdi bunları buradan akünün kutup başlarına bağlantılarını yapıp devreye enerji vereceğiz. Şimdi bacakları buraya bağladığımda üzerindeki led sürekli yanacak. Benim buradaki eksikliğim, yanımızda anahtarı getirmeyi unuttuk. Normalde şuradaki artı bacağa önce anahtara kablo girmeliydi. Sonra anahtardan kablo çıkıp buradaki akünün kutup başına gelmeliydi. Bu noktaya dikkat edin. Yani bir anahtar Adana'daki evimde vardı ama şu an köye geldiğim için anahtarı yanımızda getirmeyi düşünemedik. Anahtarsız peki ne olur diye şimdi sorarsanız, şimdi bunu bağladığınızda buradaki led yanacak. E, sürekli led yandığı için bu sefer akünün gücünden tüketecek. Boşu boşuna akü buradaki ledi yakmış olacak. Bakın bağlantıyı yapar yapmaz üzerindeki led hemen zaten devreye girdi. Şu an on iki voltluk akümüzden beş volt çift U S B'li telefon ya da powerbank'ımızı şarj edebileceğimiz düzeneyi hazırladık. Gayet pratik oldu. Biraz sonra akünün de nasıl şarj edileceğini size göstereceğim. Şimdi hemen çıkış voltajlarını U S B test ölçerimize bakalım. beş nokta on yedi volt, beş nokta on yedi volt. Yani on iki voltluk akü voltajını beş volta düşürmüş olduk. Yine U S B test ölçerimizi takıp telefonu kaç amperle şarj ettiğine de bakalım. Evet, telefonumuz şarj olmaya başladı. Bakın şu an yaklaşık sıfır nokta doksan dokuz, neredeyse bir amperle şarj etmeye başladı. Böyle bir telefon için gayet iyi bir değer olduğu söylenebilir. Yani sadece telefon değil, yine elinizde şu şekilde power bank'iniz varsa onu da şarj edebilirsiniz. Evet, power bank'imiz şarj olmaya başladı. Yaklaşık neredeyse bir amperle şarj etmeye başladı. Dediğim gibi kullanımı gerçekten çok basit. İster şu şekilde power bank'inizi şarj edin, İsterseniz de şu şekilde telefonunuzu şarj edin. Buradaki aküm bakın yüz yirmi wattlık bir akü. Ortalama bir telefonun tam şarjda on sekiz watt ile şarj olduğunu düşünürseniz yüz yirmi bölü on sekizden Yaklaşık yedi defa tamamen boşalmış telefonları bu düzenekle şarj edebilirsiniz. Ben bu hesabı telefonun bataryasının beş bin miliamper saat olduğunu düşünerek yaptım. Yani onu da şu şekilde yapıyoruz. beş bin miliamper saat çarpı üç nokta altı volttan yaklaşık on sekiz watt çıkıyor. Daha düşük kapasiteli telefonlarda daha çok şarj işlemi yapılabilir ama yaklaşık böyle bir bataryayla yedi defa telefonlarınızı şarj edebileceğinizi söyleyebilirim. Bu aküyü sağlıklı bir şekilde şarj etmek için on üç nokta altı volt ile on beş volt arasında bir şarj tekniği kullanabilirsiniz. Daha önceki videolarımızdan birisinde şu şekilde, bakın bu elimdeki bir on iki voltluk matkabın şarj aleti, çıkış voltajı on üç buçuk volt, bir buçuk ampermiş. Bakın bunun burada artı bağlantısı ve bir de eksi bağlantısı var. Artı bağlantının olduğu yere şu şekilde bir krokodil tutturuyorum. Eksi bağlantının olduğu yere de siyah bir krokodil tutturuyorum. Yani normalde bu bacaklarda matkabın bataryasını bu yuvaya yerleştirip şarj ediyorum. İşte aynı teknikle buradaki aküyü şarj edeceğim. Çünkü buradaki çıkış voltajım on üç buçuk volttu. Buradaki artı bacağı yani kırmızı kabloyu buradaki artı kısma bağlıyorum. Siyah yani eksi kablomu da akünün eksi kısmına bağlıyorum. Bakın dokundurduğum anda yeşil ledden kırmızı lede geçiyor. Yani bu şarj işleminin bize başladığını gösteriyor. Ortalama bir buçuk amper verdiğini söylemiştik. bir buçuk amperle bu akü yaklaşık yedi saat civarında şarj olacaktır. Gördünüz mü? Yaklaşık on üç nokta altı volt civarında voltaj veriyor. Yani tam akümüzün ihtiyacı olan voltajı veriyor bize. Tabii böyle bir şarj aleti herkesin evinde olmayabilir. O zaman bu akü için özel şarj aletlerinden almanız gerekiyor. Yani çok maliyetli bir proje değil. Devre de gerçekten çok uygun fiyatlı bir devre ve giriş voltajının geniş olması da çok büyük bir avantaj. Geliştirebilirsiniz. Bunu farklı projelerde kullanabilirsiniz. Umarım faydalı video olmuştur. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bundan sonra gelecek olan videodan haberdar olmak için bildirim butonunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Bugünlük de benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.